Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin ve tekrar buradayız. Yeni bir tane animasyonla karşınızdayım. Arkadaşlar bu sefer e, yine Windows Paint olacak. Özür dilerim. E, şey bir tane bir şey yükleyecek dosyam yerim yok. Olsa vallahi yükleyeceğim. Hadi şu lanet olası animasyona başlayalım. Des abi. Des abi. Örümcek oğlum, ne oldu lan sana? Abi bankamatiği bulamadım. Nerede olduğunu biliyor musun? H S'ye sordum. H S korkudan uzaya uçtu. <coughs> Unuttum örümceklerden korktuğunu. Oğlum nasıl unuttun lan? Daha dün sana söyledim Hüseyin örümceklerden korkuyor. Ve sen de örümceksin yani. Korkar tabii ki de. Daha ne düşünüyordun? Ne bileyim abi. Bir şey olacak düşünüyordum. Her neyse, banka şu tarafta. İleriye gidersen bulursun. Sağ ol Des abi. Hadi görüşürüz. Bay bay. Des abi. Sonunda geldim, çekeyim şu paramı. La oğlum, paramı çekmek istiyorum alt tarafı. Ne türlü çekmemi istediğimi sorma artık. <laughs> Yorulmuşum zaten. Dur, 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 dur. Beş dakika sonra. Örümcek abi.
Ih.
Ne oldu lan?
Örümcek abi, bir şey soracaktım.
O neydi? Dur bir dakika, şu paramı çekeyim. Sen örümcek...
Sen örümceksin. Nasıl bankadan para çekebiliyorsun?
Örümcek maaşı bu. O sayede çekebiliyorum Ömerciğim. Tamam, ben paramı aldım, hadi gidiyorum. Sen de git şu lanet paranı çek gari. Evde annen bana kızıyor.
Eh, eh, eh. E ben de çekeyim bari. Annem kızıyormuş. İt, it, it.
Hi hi hi. Ömer'in bir şey bilmediği bir şey var. O da ben çıkmadan önce hackledim. Ve H S çıktı ve dedi ki Ünlü! İşte bu kadar. Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Bu iki partlık animasyonu yapmak çok uzun sürdü. Çok fazla hatalı şeylerimiz oldu. Şu anda eğilen bir tane insana benziyor olabilirim. Ama ben örümcek. İnsanlar beni karınca sanıyor ama örümceğim. Şu anda öne doğru eğilen bir tane insan gibi gözüküyorum ama onu boşverin gari. Tamam arkadaşlar, İnşallah beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Hakkınızı helal edin.